Efendim selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şimdi Bera ile beraber bir sürprize doğru gidiyoruz. Bera'cığım, sence ne düşünüyorsun? Sürpriz ne olabilir?
Soğuk bir yer bir şeydir.
Soğuk bir şeydir. Hadi bakalım. Yaklaştın. Bakalım neymiş? Beğenecek mi acaba? Çok merak ediyorum.
Ben acayip beğeneceğim.
Acayip beğeneceksin. Hadi yeşil yanıyor. Gel biraz hızlı gidelim. Evet. Burada bir evsiz görüyoruz. Gördüğünüz gibi Japonya'da da var bu tarz şeyler. Belediye istediği kadar yardım etmek istese de onlar yardımı kabul etmeyen insanlar. Şimdi bota doğru gidiyoruz. Bera hala bilmiyor ne oldu diye. Gel yavrum bu taraftan.
Aa, evet, gemiye bineceğiz değil mi?
Ha?
Gemiye bineceğiz değil mi?
Belki, bilmem. Bakacağız bakalım birazdan. Evet. Bu Cosmo Club'ın oraya geldik yine. Bu arka tarafından kalkıyor. Bizim kalkacağımız bot büyük botun yanından kalkıyor. Şimdi burada gördüğünüz platform aslında bir bot. O da restoran. Bizim botumuz da hemen yanındaki şu yeşil görünen. Ona gidiyoruz şimdi. Hadi bakalım. Geç bakayım bridge'e hadi.
Are we leaning on here?
Allah. Garson bizi götürüyor. Yol gösteriyor. Konnichiwa. Evet. Bu ikinci binişim oluyor. Evet. Şimdi şöyle çocuklara yelekleri giydirdik. Bizde de belde şöyle bir zımbırtı var. Hay.
60分のクルージングで、またこちらでよろしいで。
そうですね。はい。はい。
はい。
お願いします。
ありがとうございます。
はい。Evet, 60 dakika yapacağız. Buraya gelmek istiyorsunuz tekrar değil mi dedi geriye. Evet dedim ben de. Kemeri bağladık yavrum. Sen böyle duracaksın. Korkuyor musun? Korkmuyorsun değil mi? Beracığım.
Ben hiç korkmuyorum. Oh, gidiyor.
İçeride gidip bakabilirsin biliyor musun? Amcayla konuşabilirsin. İçeride yürüyebilirsin böyle içeriye doğru. Şimdi geminin boyu 6-7 metrelik olabilir. Şimdi bir saatlik kursu yapacağız arkadaşlar. Daikoku'ya götürüyor bizi. Yokohama Bay Bridge'in altından geçeceğiz. Bakalım. Birazdan Bera'nın yorumlarını alacağız. Biraz gidelim bakalım, sonra yorumlarını alalım. Nasıl gibi Bera'cığım?
Çok güzel.
Çok mu güzel? Sevdin mi sen?
Evet.
Hadi bakalım. Erva? Nasıl?
İyi.
İyi. Ay, konnichiwa.
はい。
ボートの長さはどれぐらいですか？
26フィート。
26フィート。メーターで7メーター？
そうですね。
7 メーターぐらい。
7メーターぐらい。
はい。
Baba nerede anne?
Buradayım.
Neden buradaysın?
İşte.
Ben de oturacağım.
Nerede oturacaksın?
Orada.
Gel otur. Gel. Otur. Sen de şuraya oturabilirsin.
Ne yapabilirim?
エンジンの馬力はどれ150馬力すごいね。
まあ、150馬力。
Hayır. Evet, şu an 1000 devirde gidiyoruz arkadaşlar. Burada belli bir hız sınırı limiti var. Burada ここでスピードリミットあるでしょ？
いや、特にないけど、他のほら、サップとかね、カヌーがいるんで、まあ、引き波立てないように、ゆっくり行くように。
ないです。ああ、そうですね。ゆっくりでしょ。
ええ、ええ。
Evet, köprüye kadar biraz yavaş diyor. Bu yerleşim yeri olduğu için.
Çok heyecanlı.
Çok mu heyecanlı? Yerleşim yeri olduğu için çok şey yapmıyor diyor. Ben şu tarafa doğru geçeyim de gemi dengelensin. Ben o tarafa geçince öbür tarafa batıyor.
Ben orada.
<laughs> 7 metreymiş arkadaşlar. 2.6 feet dedi boyu.
Ben orada.
150 beygirmiş gücü. Hayır, hayır, öyle kalkmak yok. Öyle diz üstünde kalkmak yok. Aşağı inersiniz cumburlop diye.
Hayır.
Şuraya otur Erva'cığım.
Burada.
Oraya da otur, geç. İstediğin yere git. Evet hanım, ne düşünüyorsun?
Çok beğendim ya.
Hadi bakalım Daikoku'ya gidelim, sonra tekrar açarsın. Yattım arkaya. Oh. <laughs>
Saramadı.
Ha? Karnın mı acıktı? Tamam, şeylerden yiyebiliriz, şunlardan.
Bence düşeceğiz mi?
Niye?
Denizin oradan.
Niye düşeceğiz? Düşmeyeceğiz.
Sanıyorum ki düşeceğiz çünkü ben.
Bu düşersek bizi kurtarsın diye. Anladın mı? Seni suyun üzerinde tutsun diye bu.
Erva bak ördek var.
Düşmek için değil.
Bak burada, gel buraya.
Gel, yakın gel.
Yes. And I see a few leaves. Is there a snake?
Şurada çalışıyorlar yavrum. Oradan yankı yapıyor. Pardon, şurada çalışıyorlarmış. Buradan yankı yapıyor. Bercim, bunlar geceleri yemek yemek için falan kiralıyorlar bunları. Şirketler falan, pardon, şirketler falan bunları kiralıyor. Bir tanesi ayırıyor mesela. Açığa çıkıyorlar bir gece. Yemek yiyorlar falan. Şuradaymış çalışanlar. Nasıl gidiyor gençler?
Güzel.
<laughs> Evet, şimdi bir tık hızlandık. Şöyle denizi yara yara gidiyoruz. 150 beygirlik Suzuki motorumla.
Gel elimden tut. Beracığım oturur musun?
Niye?
Öyle kalkma. Kalkarsan cumburlop aşağı gidersin. Şuradan tut. Bera şuradan tut. Eğilme, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Allah Allah. Sen kaç kere öyle suya baktın da elinden dokundun. Orada ben dokunamıyorum suya. Yakın gibi görünüyor. Yakın değil abi. Sen dokunmuyorsun. Evet, sen dokunma.
Amen. Ya. Gözüme biraz su sıçrıyor.
Sıçrar tabii. Basıyorum ayağımla. Uçmasın bir yere diye. <laughs> Bera'yı tutma yöntemim. Kız.
Ben yanında bak.
Bak etrafa da bak Beracığım. Hanım hırka giyiyor. Ben de tişörtle yanık hali. Benim şeyim postum kalın. <laughs> Ondan. Hanım fotoğrafımı çekiyor da. Evet, deniz polisi geliyor. Bizim her yerde polis peşimizde. Bayağı iyi gidiyor ha. Dayı hız sınırlarını geçmediğine emin misin ya? Çok hızlı gidiyor. Bayağı bayağı iyi gidiyor.
Çünkü benzini var.
Benzini mi var? Bizim de benzinimiz var yavrum. <laughs> Poza bak. Evet, Yamashita Park'ın önünden şöyle bir döndük. Şu Hikawa Maru'nun önünden geçiyoruz. Ondan sonra Yokohama Bay Bridge'e doğru devam. Daikoku'ya giderken hep üzerinden geçtiğimiz köprü. Bu sefer altından geçip Daikoku'ya gideceğiz. Şimdi anime severler falan bilir. Gundam Factory var burada. Gundam Factory'nin önünden geçiyoruz. Büyük Gundam robotunu buraya getirdiler. Bu normalde Odaiba'daydı. Ama artık burada.
Binanın içinde bak elleri görünüyor. Görüyor musun robot?
Erva'cığım yavaş.
Göğsü blue ve yellow. Burası blue ve yellow robot.
Evet, arkaya doğru bakacak olursak biraz yol gelmişiz gibi. Denizden de Daikoku Futo ne kadar yakınmış ya. Daikoku Futo şurası işte. <laughs> Hakikaten arabayla ne kadar uğraşıyormuşuz ya gitmek için. Vallahi. Kocaman bir rüzgar gülü var orada.
Erva'cığım, hoşuna gitti mi? Köprünün altından geçeceğiz, gel. Gel dışarıdan bak, gel. Bizim Bera biraz çabuk hastalanıyor da o yüzden içeri geçiyor daha çok. Yerim ağzını, yerim. <laughs> Değişik bir platform var, gemi var. Neymiş bu ya acaba? Ne taşıyor acaba? Onu çekiyor. Yakıt falan mı taşıyor? Bilmiyorum, enteresan. Evet, köprünün ayaklarının altından geçiyoruz.
Make sure I don't drop it.
Yanından diyelim daha doğrusu, altından değil. Evet, köprü iki katlı arkadaşlar. Alt tarafta ücretsiz yol, üst tarafta otoban var. Otoban 80, ücretsiz yol 50 kilometre hız. İkisi de aynı yol ama işte para vermediği için çok hızlı gidemiyor. <laughs> Evet, köprünün alttan bakınca böyle görünüyor. Ben de ilk defa geçmiş oluyorum burada.
Köprünün altından geçiyoruz.
Geçtik yavrum, evet. Şurada biri balık tutuyor, birkaç kişi. Ne yapıyorsunuz siz orada? Oraya nasıl geldi şimdi onlar? Biri gemiyle bıraktı onları, gitti herhalde. Yüzerek gelmediklerine göre.
Bitirdin mi?
Aha.
Lan ben bile daha bitirmedim.
Oturarak gelmesin şimdi, elinden uçacak denize. Evet. Şu tarafta Haneda havaalanı var. Oraya uçaklar iniyor, buradan görebiliyoruz. Şurası Daikoku. Bizim
Ben konu.
şeylerin olduğu yer. Arabaları tuttuğumuz yer. Şu yuvarlakların olduğu yerde Daikoku Futo. Yani bizim şey yaptığımız yer. Buluşmaların olduğu yer. Daikoku Futo Parking Area yani. Evet. Orta yerde bir fener var. Fenerin orada balık tutuyorlar işte. Buradan ötesi okyanus gari. Herhalde şöyle artık yavaş yavaş bir yuvarlak çizeceğiz. Keyifli oluyor, güzel oluyor, eğlenceli. Güzel bir şey, gezi. Japonya'ya gelirseniz buradan yoyaku yapıp, yani şey nedir o? Telefon numarası şurada yazan. Ondan nedir, randevulu şekilde böyle gezebilirsiniz. Bir saatlik ve 30 dakikalık kursları var. Bir saatlik 50 dolar. 30 dakikalık da 30 dolar. Öyle.
Kişi başına göre fiyat değişmiyor. Biz 4 kişiyiz, gene 50 dolar. Tek kişi binsen gene 50 dolar bir saate. Buralar aynı zamanda gümrük alanları arkadaşlar. Daha önceden söylemiştim. Daikoku'nun orası gümrük alanı. Şurada gördüğünüz gibi bir sürü sırada araba var. Onlar gemiye binmeyi bekliyor. Terminal 1-2 diyor orada. Oradan gemiye binip buradan export olmuş olacaklar. Şöyle çok güzel görünüyor. Manzaraya bak. Köprüyle beraber ilerideki binalar çok güzel görünüyor. Bir iki tane fotoğraf çektim. Harika ya.
Şey yok mu?
Şimdi şu binanın yanından arkadaki şu beyaz görünen yer Fuji Dağı'nın bir kısmı. Birazdan belki tam olarak göremeyiz çünkü bulutlar bayağı üzerini kapatıyor ama kenarından görünüyor. Normalde yazın gelip baksanız buna nemden orayı o kadar şey olmuyor. Görüş mesafesi olmuyor. Yani yaklaşık 100 kilometre uzakta Fuji Dağı. Ama şu an nem yok. Hava temiz. Görünen kısmı gayet net ve güzel görünüyor. Buraya fotoğrafçılar hususi böyle akşam güneş batımına yakın geliyorlar böyle açıklara gemide. Çok güzel fotoğraflar çekiyorlar. Şu iki binanın arasından Fuji Dağı görünüyor. Öyle bir fotoğraf bulabilirsem size şuraya koyayım. Bir bakın isterseniz, manzara mükemmel buradan çünkü. Yarım görünüyor gördüğünüz gibi. Neyse biz geri dönüş yoluna girdik şimdi. Yavaş yavaş geri gidiyoruz işte. Toplamda bir saat olmuş olacak. Bu ne, uyku modunu almış kendini ya. Yanlışlıkla elim basmış uyku modunda saat. <laughs> Evet efendim, turumuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere artık. Sonraki ne videosu olur bilmiyorum ama hayırlısı. Sonraki videolarda görüşürüz efendim.
Merhaba. Bugün en güzeli günü ya. Bak bugün şeyi bindik. Gemiye bindik.
<laughs>
Görüşürüz.
Bu güzel havaya, açık havaya ve motorun o güzel sesine dayanamayan Erva uyudu. Vallahi yalan yok, benim de uykum geldi. Çok güzel, muhteşem. Şu bulutların deseni bile ayrı güzel. Japonya'nın bulutu bile başka falan diyor. <laughs> Şurada çok güzel bir park var. Neydi bunun ismi? Rinkoen miydi?
Rinko.
Rinko Koen arkadaşlar. İsmi Rinko'ymuş. Evet. Hadi kaçtım ben.
Pink roller coaster.
Evet yavrum.
12:30. Bence 12:31.
İçerideki müziğe bak. Çok güzel. <laughs> Buraya yemek yemek için de gelebilirsiniz böyle. Çok güzel masalar var denizin üzerinde. Hadi Veracığım gel. Güzel mekan.